Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte uzun zaman sonra bir kitap kargosu açacağız. Ve içinde çok fazla fantastik kitap aldım bu arada. 3 tane okuma kitabı aldım. Bir tane test kitabı aldım. Çok fazla fantastik kitap oldu dedim, 3 tane dedim ama neyse. Fantastik kitapların hepsi de çok beklediğim kitaplar arkadaşlar. Ve muhtemelen sizin de bildiğiniz kitaplar. En son size kitap okuma şeyinde, ay kitap okuma şey diyorum. Kitaplık düzenleme, yani kitaplık turunda Sarah J. Maas alacağım demiştim. Sarah J. Maas'tan aldığım kitaplar var. Sonra Adora Yağmur'dan var. O da şeyden, neydi? Varislerin Oyunu almıştım. Zaten onu da biliyorsunuzdur belki. Sonra bir de Gümüş Yüreği aldım. Damla Arçeron'dan, Damla abladan. Damla ablayı da çok seviyorum bu arada. Damla ablayı izlemeyi de çok seviyorum. Kitabını da seveceğimi düşünüyorum ama kitabını şimdi değil, kışın okuyacağım arkadaşlar. Çünkü yani dinlediklerim kadarıyla, yorumlarını dinlediğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla kışın okunması gereken bir kitap diye duydum. O yüzden o kitabı ben kışın okuyacağım. Kitabın içlerine falan hiç bakmadım bu arada. Kitap kargosunu hiç açmadım. O yüzden direkt bu videoyu çekmek istedim. Yani elime kargo geçtiği gibi. Oy. Şey çekmeyi unuttum. Şöyle şey çekeyim. Küçük resim için arkadaşlar. Ona ne deniyordu ya? Adını unuttum ama. Videonun resmi için. Videonun küçük resmi. Resmen açılmıyorsun şu an. Böyle çok güzel gözüküyor. BKM'den bayağıdır okuma kitabı alışverişi yapmıyorum ve bana ayraç yollamışlar. Teşekkür ederim. Evet. Bunu da şuraya koyayım. Saniye. İlk elime geçen kitabımız Damla ablanın kitabı. Yani Gümüş Yürek. Bu arada çok güzel gözüküyor. Yani kapağını çok sevdim. Bayağı sevdim. Ben zaten kışı çok severim arkadaşlar. Ve bu da bayağı güzel. Biraz bana Game of Thrones'u andırdı. Çünkü ben o diziyi de çok severim. İçinde posteri de var. Posterine ilk ben bakacağım. Ama bu da çok güzel. Çok güzel. Bakın. Açamadım. Çok hoş. Bir de böyle bir ayraç var. Böyle kılıç, hançer. Hangisi artık bilmiyorum. Bir haritamız var. Görüyorsunuz. Böyle bir haritamız var. Kısmı da bu şekilde. En son kısmı.
Böyle. Sırt kısmı burada bir hançer var. Arkası ve önü. Guardian yayınlarından daha önce hiç alışveriş yapmadım. Ama zaten yeni açılan bir yayın diye biliyorum. Yani öyle mi tam bilmiyorum da. Belki yanlış biliyorumdur. Bir tane şeffaf ayraç vardı arkadaşlar ama ya o bana gelmedi ya da ben onun olduğu şeyi almadım. Muhtemelen onun olduğu şeyi almadım. Başka bir şey aldım. Ama böyle de güzel. Puntosu da güzel bence bu arada yani. Böyle orta okunur yani. Gözümü çok yoracağını sanmıyorum. Bakalım. İkinci kitabımız da Varislerin Oyunu. Adora Yağmur'dan. <clears throat> BKM fişi. Evet. Varislerin Oyunundan karakter kartı falan çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bana kim çıktı? Bana Raven çıktı. Fiveria Krallığı. Raven acaba hikayenin sonuna kadar <laughs> hayatta kalmayı başarabilecek misin? Bilmiyorum. Raven nasıl biri, kim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Burada Raven var mı ya? Ya hiç yok. Ya ben görmedim ya da yok. Bir de posteri var. Bu şekilde. Bu karakterimiz Iritel sanırım. Görüyor musun? Bu karakterimiz Iritel diye biliyorum. İçinden ayraç çıkmadı bu arada. Ayracı var mı? Ayracı bunu ayraç olarak <laughs> kullanacağım. Bilmiyorum, ayraç çıkmadı. Bu kısım böyle. Böyle. Puntosu da güzel. Okunur yani. Bilmiyorum, bakalım. Yorum videosunu çekmeyi düşünüyorum bu arada. Belki maraton çekebileceğimi pek sanmıyorum arkadaşlar ama yorum videosunu çekerim. Arkadaşlar ben Varislerin Oyununu ciltsiz aldım. Belki o yüzden içinden ayraç çıkmamıştır. Ve size bahsettiğim Sarah J. Maas'tan Dikenler ve Güller Sarayı'nı aldım. Dikenlerin Büyüsü diyecektim. O farklı bir kitaptı. Dikenler ve Güller Sarayı'nı aldım. Bu seriyi artık ben okumak istiyorum. Bunun dışında bir de bir seri daha vardı arkadaşlar ama adını hatırlamıyorum. Yine Sarah'ın da. Ve onu da çok övüyorlardı yani. O seriyi de almak istiyorum. Böyle. Bunun içinden de ayraç çıkmadı ama iki tane ayraç yollamışlar. Yani BKM yollamış. Teşekkür ederim. <laughs> Bunun iç kısmında falan öyle gösterecek çok bir şey yok.
Puntosu da güzel yani, okunur. Zaten Dex'ten çıktı. Bu şekilde. Arkası da böyle. Size konusunu okuyayım mı? Kış çok ağır geçiyor. Feyre ailesini beslemek zorunda. Bir gün avlanırken av olmamak için öldürdüğü kurdun intikamını almaya gelen bir canavar çalıyor kapısını. Ama Feyre'yi almaya gelen canavar bir hayvan değil, Tamlin. Bir zamanlar dünyayı yöneten ölümcül, ölümsüz perilerden biri. Feyre'nin hayatı boyunca dehşet dolu hikayelerini dinlediği perilerin diyarına yaşamaya başlamasıyla dünyası alt üst oluyor. Kendi bildi bileli hissettiği şiddetli düşmanlık bu güzel ama tehlikeli ülkede bambaşka bir boyut kazanıyor. Feyre'nin çok önemli bir görevi var. Ülkenin üstüne gittikçe çöken eski, karanlık gölgenin onu yok etmesini önlemek. Dikenler ve Günler Sarayı serisinin ilk kitabıyla yolunuz nefes kesici bir maceraya ve beklenmedik büyüleyici bir aşka açılıyor. Sarah J. Maas'ın bu serisi George R. R. Martin tarzını seven kitap kurtları için ideal. Yani diyor ki Yüzüklerin Efendisi ile Game of Thrones'u sevdiyseniz bu seriyi de seversiniz diyor. Ben Game of Thrones'u seviyorum arkadaşlar. Yüzüklerin Efendisi'ni okumadım. Bunu çok özür dileyerek <laughs> söylüyorum. Benim ayıbım. Ama okuyacağım. Yüzüklerin Efendisi'nin önce kitabını okuyacağım. Sonra filmlerini izleyeceğim. Ya arkadaşlar valla fırsat olmadı. Yoksa alacağım. Gerçekten alacağım. Bakın 18 yaşındayım. Emin olun okuyacağım yani. Bu hayatımda okuyacağım bugün. Sonra hem tutkulu ve romantik hem de vahşi çok güzel yazılmış bir efsane, kesinlikle muhteşem demiş Alexander Brecken. Kim bilmiyorum bu arada ama böyle bir yorum var. Yani Game of Thrones'u seviyorum arkadaşlar. Ben bunu da seveceğimi düşünüyorum. Bakalım, bilmiyorum. Zaten çoğunlukla sevilen bir şey ama tabii çoğunluğun sevdiğini ben de seveceğim diye bir şey yok, orası ayrı konu. <laughs> Neyse, çok farklı konulara giriyoruz. Şey de okuyayım. Diğer kitapların arkasını da okuyayım. Varislerin oyun arkasını da okuyayım. 24 krallık arasında bölünmüş ve düzensiz bir şekilde yönetilen Wisteria diyarı. Savaş, açlık ve suçlularla dolu bir dünya. Krallıklar arasındaki savaşın kurbanlarından biri olan Iritel, küçük yaşta hem annesini hem abisini kaybetmiştir ve çektiği acıların intikamını almak için kendini yıllarca eğitip usta bir dövüşçü haline gelmiştir. Yıllar süren hazırlığın ardından Iritel'in planı basittir. 24 krallıktan 24 varisin eğitim gördüğü kraliyet okuluna sızacak, ailesini ondan alan krallığın karşısında duracaktır. Her şey yoluna giderken Iritel'in planları okuldaki gizemli bir katil tarafından bozulur. Beraber kapana kısıldığı 24 varisten biri onları teker teker öldürmeye karar vermiştir ve bunu bir oyun haline getirerek ard arda suikastlere imza atar. Oyundan kurtulmanın tek yolu ise bu oyunu kuran suikastçının kim olduğunu bulmaktır. Bakalım. Bu arada arkadaşlar Varislerin oyun arkasında yetişkin okurlar içindir uyarısı var. Haberiniz olsun. Bunu söylemiş olayım. Yani bir suikastçımız varmış. Bilmiyorum nasıl bir şey okuyacağız. <laughs> Okuma maratonu çekemeyeceğim ama yorum videosunu çekeceğim bunun arkadaşlar. Gümüş Yüreğin arka kısmını okuyorum. Ben Eira Morwen. Umarım doğru okuyorum.
Dönmenin bir yolunu öğreneceğim. Ancak her şeyini bilirsem büyüyle ve korkunç canavarlarla dolu bu dünyanın girişinde çıkışında bulabilirim. Çevresindeki ağaçlar aynı gözükse de aynı değildi. Uzaktaki dağlar bildiğinden daha soğuk, aynı hissettiren rüzgar tanıdığı rüzgardan çok başkaydı. Kış bayramını geçirmek için Gümüştepe'ye giden Eira, yaptıkları yürüyüş sırasında kardeşiyle ayrı düşmüş ve kendini bambaşka bir dünyada bulmuştu. Uzun yıllar önce insanlara unutturulan büyü burada bulduğu gibi duruyordu. Burada olduğu gibi duruyordu. Eira'yı ise uzun, zorlu, tehlikeli bir yolculuk bekliyordu. Bana her şeyi anlat, bana dünyanızla ilgili her şeyi anlat, en küçük detayına kadar anlat diye bir alıntı var. Böyle. Aldığım kitaplar da bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, ayrıca Instagram'dan da takip etmeyi ve aşağıya da bir şey söylemek istiyorsanız, bu kitapları okuduysanız ve siz beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.